Ay, hoş geldiniz. İyi ki doğdun Efsa.
Aa, Allah aşkına.
Doğdun, iyi ki doğdun.
Kadınım sen deli misin?
Efsa.
Allah'ını seversen. Bu ne?
Efsa ne alaka?
Ay sen doğum gününü kutlayacak mısın?
Geçmiş doğum günü.
Evet, geçmiş doğum günün kutlu olsun Efsa'cığım. <laughs> Evet, iyi ki doğdun Efsa. Hadi geçin Efsa'nın yanına.
Mutlu yıllar Efsa.
Gel.
<laughs> Allah'ım ya.
Hayır siz kutlayın, ben doğum günü. Menesa gel beraber üfleyek. Gel.
Ay Allah'ım ya, bu kız deli vallahi.
Melisa o tarafa geç anneciğim.
Hadi bir. Üç mum üç kişi.
<laughs> Üç mü üç kişi.
Bir.
Aynen.
Aa, dilek tutacağım.
Evet, hadi dilek tutun.
Burada görüntü yapasın mı? Görüntü.
Basıyorum.
Ne ne? Bir, iki, üç.
İyi ki doğdunuz. Alkışlayın kendinizi Efsa. İyi ki doğdun bir tanem. Yüksek sesle oku.
Hı?
Yüksek sesle oku.
Yok yok ben bunu artık.
Oku oku.
Hadi oku biz bir dinleyelim.
<laughs>
İyi ki varsın, iyi ki doğdun canım arkadaşım Efsa.
Ne yazmış orada?
Yok.
Ne yazmış?
Yok. Ama öyle bir şey.
Hani Hamza'nınki.
İyi ki en iyi arkadaşım. İyi arkadaşım Efsa.
Oku bakayım. Oku oku. Biz de bir dinleyelim.
<laughs>
İyi ki, bak, iyi ki doğdun Efsa, sen dünyadaki en iyi arkadaşsın. Ha?
Ya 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 vallahi ya.
Hamza'nınki.
Gel buraya.
Do e, sarılın, doğum gününü kutlayın.
Ay.
Hamza dur, Hamza dur, arkadaşım sarılsın.
Sarılsan Efsa'ya.
Ben de geldim. Gel.
Ben de geldim. Ay yerim sizi ya. <laughs> Hamza. İyi ki doğdun Hamza. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki...
Yıllar
Sana.
<laughs> Ya arkadaşım otur üfle.
Hadi.
Geç pastanla güzel bir resim ver. Poz ver.
Otur bakayım. <laughs> Tamam tamam ya.
Sönmüyor ki.
<laughs>
Sönmüyor.
Bak şu yazıya bak, yazıyı oku. Kartla böyle göster, fotoğraf çeksenize.
Onu da Uygar senin için düşündü yazdı, biliyor musun?
Ya vallahi süper düşünmüş ya.
İkisini de ben düşündüm.
Hamza şunu tut böyle.
Evet, ikisini de o Uygar düşündü.
Allah. Annem yaptı, ben düşündüm.
Olsun bir şey olmaz, tut şöyle. Gel Hamza sen de otur buraya. İki elini güzelce tut Hamza.
Şöyle pastanızın yanınıza geçin ikiniz de.
Efsa gibi tut. Geç buraya.
Anne hediye gelin nasıl nasıl?
Dur, vereceğiz şimdi.
Hamza böyle dik tut. Hı. Erkek değil mi? Öyle gülüyorlar.
Gülümseyin bari. Bu ne?
Gülün be.
Aa, Efsa'nın yanına geçsene, oradan zor alıyorum oğlum. Ha, sarılın birbirinize şöyle güzelce. Şöyle çekeyim sizi. <laughs>
Hamza'nın çok güzel gülüşünü yapıyorum.
Tamam.
<laughs> Şey, hayır siz de gidin yanına, yanına, yan yana fotoğraf çekin.
Ya hadi bu neyse ben
Geç Menesa sen de.
Melisa geç, Melisa geç, aşkım geç.
bilmiyorum ki o kadar.
Ben düşündüm, annem yaptı.
<laughs> Geç Hamza'nın.
Ben düşündüm anne.
Evet sen düşündün zaten.
Evet evet sen düşündün.
Gerçekten Uygar düşündü.
Şimdi annem bunu yaptı.
Geç Hamza'nın yanına geç. Melisa geç Hamza'nın yanına aşkım.
Gel, dur sen de.
Kuş bakışı çekeceğim sizi.
Kuş bakıyoruz.
Aynen buraya bakın.
Cicik. E kuş bakışı.
Gülümse Uygar.
Kuş bir.
Gülümseyin, hepiniz gülümseyin.
Kuş. Kuş.
Tamam. Tamam.
Şimdi.
Şu an
Bir efsane. Ay.
Teşekkürler.
Hediyelerini Uygar seçti gerçekten hepsinin. Çok ince ince böyle dolaştı, gezdi.
Vay gerçekten süper bir şey ya, unicornlu.
ama benimki önemli olan şey tam tamam oluyor.
Evet. Olmazsa onu değiştirebiliriz de.
Yok tam oluyor. on dört on beş.
Aynen.
Vay.
O da Menesa'nın sana hediyesi.
Ya Allah aşkına ya.
Ay çok teşekkürler, çok şirinler. Bir de bu var.
Geç seni de öpsün.
Taşlı.
Evet.
Taşlıları çok
Çok güzelmiş vallahi ya. Çok teşekkürler.
Güle güle kullansın. Kullandıkça mutlu anılarını, güzel anılarını hatırlasın.
<laughs> Amin amin inşallah.
<laughs> Geçsene Efsa seni çağırıyor öpmek için.
Melisa öp.
Allah ben ben bunu sevdim.
<laughs> Ya yerim sizi.
Ay Allah'ım ya.
Kullanırım, yerim,
<laughs>
<laughs>
saklarım.
Dileğimi söyleyeyim mi dileğimi?
Ayrılabilirsiniz, ayrılın. Söyle hadi dileğini.
Söylüyorum.
Söyle.
Dedim ki Allah'ım inşallah Meneselerden falan ayrılmayız. Onlar da bizimle Fransa'ya gelir.
Ay <laughs> amin inşallah.